Arkadaşlar merhaba. Şimdi ATC-7 PULSE sistem çalışan cihazımızda bir ayrım videosu çekeceğiz. Şimdi cihazımızın normal moddayken, ses tonumuz birinci moddayken ayrımına bir bakalım. Cihazımızı baştan bir sıfırlayalım. İş yerinde ne kadar başlığı küçük tutsak da gördüğünüz gibi algılama yapıyor. Ama bu cihazın ayrımını yine de etkilemiyor. Şöyle bir pense göstereceğiz. Bakın arkadaşlar. Değersiz metallere ferro olarak cihazımız. Şimdi altın gösteriyoruz. Altınımıza da non-ferro olarak değer belirtti. Bu birinci ses tonumuzdaki yaptığımız ayrımdı. Yani bizim normal mod saydığımız moddu. Şimdi cihazımızın ayarlarına giriyoruz. Buradan birinci ses modunda az önce ayrımımıza bakmıştık. Şimdi cihazımızın şöyle üçüncü ses modunda bakalım. Bu moddayken cihazımız değersiz metallere hiç tepki vermemektedir. Şöyle yapalım. Hem ekranda yazıyla ferro ya da non-ferro diye bizi uyaracaktır. Hem de değersiz metallere sesi kesecek. Değerli metallere, altın tarzı metallere ses vermeye devam edecektir. Bakalım. Yine pensemizi gösteriyoruz. Gördüğünüz gibi ferro yazıyor ve sesi kesiyor. Bir daha gösterelim. Evet. Şimdi yine cihazımıza altınımızı gösteriyoruz. Gördüğünüz gibi Non-ferro yazarak ses vermeye devam ediyor cihazımız. Bir de tekrar ayarlara girelim ve ses modumuzun dördüncü konumuna gelelim. Bu konumdayken cihazımız değerli metale farklı ses tonu vermektedir. Değersiz metale farklı ses tonu vermektedir. Yine pensemizi göstereceğiz başlığımıza. Ferro yazıyor ve farklı ses tonu veriyor. Bir daha kontrol edelim. Şimdi altınımızı gösteriyoruz arkadaşlar. Altınımıza non-ferro ve farklı bir ses tonu veriyor. Yine bunu şöyle bir dövme çelik. Profesyonel arkadaşlar bilirler. Bunu genelde cihazlar değerli olarak görürler. Bakalım bizim cihazımız ne görecekmiş. Gördüğünüz gibi değersiz görüyor. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.